Günaydın efendim, kusura bakmayın beklettim. Neden diyeceksiniz? Kuryeye santim santim yol tarif ettim. Bu da bir ayrı kanayan yaramız zaten. Neyse, herkesin yani mesleğinde, kuryeleri kastetmiyorum, kimsenin mesleğinde en iyi olmaya çalışmaması. Neyse efendim, ee, beni çok etkileyen bir dizi vardı. Bunu ben sizinle kışın paylaşmıştım. Hepimiz ergen olduk, ergen yetiştiriyoruz veya ergen suçlarına tanık olmaya başladık aşırı derecede. Suç yaşı, cinsellik yaşı, e, yasaklı madde kullanımı, alkol kullanımı, şiddet, e, özellikle teknolojiye erişimin sınırsız olması ve onların, yani ergenlerin teknolojide bizden çok çok daha iyi olması her şey erişilebilir kıldı. Ve artık karakterimizin oluştuğu, cinselliğimizin belirlendiği, ileride ne olacağız, ne yiyeceğiz, ne içeceğiz, nasıl yetişeceğiz, ana, baba, ahlak, değer yargısı, vicdan. Yani öğretim değil, eğitimin, gerçekten insan olmanın gerekliliği ne varsa öğrendiğimiz yaşlar boş geçiyor. Aile iletişimi sıfır, ahlaksızlık, tırnak içinde manifest mesela, sizin hani herkesin engellensin dedi. O engellendi ama bugün girin milyonlarca başka görüntü var. Çocuklarımızı engelleyemiyoruz çünkü asıl problemimiz bu. Ee, o kadar ciddi suçlara kadar gidiyor ki Minguzzi cinayeti zaten suratımıza bunu tokat gibi çarptı. Türkiye'de de çarptı. Biz hep Amerikan filmlerinde gettolarda olur zannediyorduk. Hayır. Artık dünyanın her yerinde oluyor arkadaşlar. Ve bu ergen filminin yıldızı on beş yaşında Emmy alan ilk oyuncu oldu. Gelmiş geçmiş en genç oyuncu. Şimdi biraz ergenlikten bahsedeceğim. Sonra da o dizinin tüyolarını vereceğim. E, bence bunlar hakikaten genel kültür diye bir yere yazalım. Etrafımızdaki ergenlere öyle davranalım. Onlar bu ülkenin yarını. Ergen denince ne geliyor? Ergenlik dizisi. Teen denir ya hani. eleven, twelve, on bir, on iki o sayılmıyor. Onlar çocuk. thirteen, fourteen, fifteen, teen, teen diye gidip on dokuza kadar. on dokuzda dahil teen, ergenlik, ergen. Her şeyin gelişmesi gereken yaş. Bizde o da yok. Yani çocuğa sor yarın ne yapacaksın? E, hebele hebele. Masada oturmayı bilmez, yemek yemeyi bilmez, elinden tabletini düşürmez, iletişim kurmayı bilmez, sosyallik sıfır. Ailelerde sussun diye dayıyor tableti, telefonu. Okulda istediğini öğrensin yani. Atomu beş bine bölsün. Ne fark eder ki çocuğun eğer bir genel geçer terbiyesi, görgüsü, topluma adapte olabilitesi yoksa. Minguzzi cinayetiyle şırak gibi indi kardeşim bu bizim yüzümüze. Ergenlik dizisini hepiniz izleyin Netflix'te lütfen. Ve aslında neyle karşı karşıya olduğumuzu görün. Ergenlerin beyni nasıl çalışıyormuş görün. Şu sosyal medya var ya, biz ne yolluyoruz birbirimizi beğendik mi? Öpücük, teşekkürler, dua, kalp, değil mi? Bunlar benim bildiğim. Gülen, tebessüm eden falan, bunları yolluyoruz birbirimize. Ya biz ihtiyarlar. Gençler abi bunların combo combosunu yapmış. Onu ona takıyor, bunu buna takıyor. Bu emojileri birleştiriyor, anana bile küfredebiliyor orada.
Ve ciddi bir kin doğuyor. Sosyal medyada görüyorsunuz, her yerde görüyorsunuz. Okul bahçelerinde kız kıza kavgalar, on çocuk bir çocuğu darp ediyor. Geçtiğimiz gün oldu. on çocuk bir çocuk. Bunlar hep internetteki kapışmalar yüzünden. Ve bir emoji dili yaratılmış. Ben bu zaten, e, ah Aslı'cığım evet. Ben zaten bu Adolescence'ı, ergenlik dizisini kışın izlerken de önermiştim sizlere. Çok etkilenmiştim. Incel diye bir kavram öğretti bu dizi bize. Yani unvoluntary, involuntary celibacy. Yani nasıl? İstemeden bekaret. Bu ne demek biliyor musunuz? İstenmiyorsun. Meğer ergenlik çağında kızların yüzde sekseni erkeklerin yüzde yirmisine aşık olurmuş. Yani erkeklerin yüzde sekseni reddedilirmiş ergenlik çağında. Kızlar hep aynı erkeklere aşık olurmuş ergenken. Herhalde alfayı seçiyoruz o yaşlarda. Biraz geri zekalı oluyoruz değil mi? Sert olsun, güçlü olsun, yakışıklı olsun filan. Beyinmiş, zekaymış, gelecekmiş, bunlara bakmıyoruz. Ergenlikte erkeklerde başlayan bu problem istemsiz bekaret diye geçiyormuş. Bak, incel. Bu kavram da yeni girecek şimdi ülkeye. Burada bu istemsiz bekaret adı altında zorbalanan bir çocuk, sınıf arkadaşı bir kızı hayatına son veriyor. Filmin başından sonuna kadar o kadar iyi bir oyunculuk, o kadar büyük bir masumiyet, o kadar bir nonniklik ki kimsenin çocuğunun, yani çocuğa en başında diyorsun kesin bu yaptı. Sonunda kadar izliyorsun, yok yapmamıştır yani melaike bu diyorsun. Sonunda görüyorsun, sonunu da söylemeyeyim. Ama çocuğu kışkırtan şeylere bakınca tam da bizde olan şeyler. Sosyal medya zorbalığı. Bakın neler sorgulanıyor biliyor musunuz? on üç yaşındaki bir çocuğu oynuyor, on beş yaşındaki e, Adolescence dizisindeki oyuncu Owen. Bullying, zorbalık. Okullarda var mı? Var. Sokaklarda var mı? Var. Bizlerde de var, yetişkinlerde de. Ergenlikte daha çok başlıyor çünkü sonunu düşünmüyorlar. Loneliness, bakın en önemlisi bu yalnızlık kardeşim. Yalnızlık çok hata yaptırır. Ben bunu çok söylemiştim. Bizlere de yaptırıyor. Yanlış eş seçtiriyor, yanlış arkadaş seçtiriyor, yanlış ortam seçtiriyor. Ya alkole yöneltiyor, tütüne yöneltiyor. Yalnızlık çok hata yaptırıyor. Ama ergensen ve yalnızsan nasıl yalnızlaşıyorsun? O tabletler sayesinde. İnsanız ya sonuçta, dokunmak, okşanmak, konuşmak, koklamak, hissetmek, tatmak, bunların hepsi bize ait ya. Sadece şu kameranın arkasından geçen şeyler yeterli değil ergen için. Ama onunla yetinmek zorundalar şu anda. Çünkü e, şey yapmıyorlar. Yani gerçek hayatın içine giremiyorlar. Masculinity, erkeksilik, vay. İşte bu sorun da oradan başlıyor. Biz kadınlar genç kızken, hatırlayın genç kızlıklarınızı.
Yüzde seksenimiz aynı yüzde yirmi erkeğe aşık oluyormuşuz. Yani bir sınıfta atıyorum on erkek varsa sadece ikisine talep gösteriyormuşuz. Anladınız mı? Çünkü bizdeki hormonlar öyle çalışıyormuş o yaşlarda ve geri kalan sekiz erkek de erkekliğini sorguluyor. Ve bu yeni giren insel tabiri. İstemsiz bekaret diye aşağılanıyor. İstenmiyorsun, beğenilmiyorsun, sivilcelisin, kötüsün, kızlar seni beğenmiyor, kız arkadaşın var mı? Hatırlarsanız erkekler utanırdı kızlardan. Şimdi ve online yani radikallik. Yani işte sosyal medyadaki radikallik, fizik aşağılanıyor. Aslında bu dizide şöyle bir şey yapılıyor. Gencecik, küçücük bir kızın, ergen bir kızın göğüsleri ifşa ediliyor önce. Bunun üzerine bu katil zanlısı çocuk dizideki ona çıkma teklif ediyor. Çıkma teklifleri de emojilerle yapılıyor bu arada. Onların aralarında böyle bir dil var. Biz bilmiyoruz. Biz bildiğimizi yasaklıyoruz. Gördüğümüzü yasaklıyoruz. Sahnedeki bir dansı, filmdeki bir görüntüyü yasaklıyoruz çocuklarımıza. Ama onların sosyal medyada aralarında yeni bir dil oluşmuş bile. Feci yani. Kız da onu reddediyor. Atılan mesajları ifşa ediyor ki bu çok yaşanan bir durum ve çok ciddi bir suç. Kimse bunun farkında değil. Basit bir ekran görüntüsü almak bile çok büyük suç. Eğer karşı tarafın konsenti yani izni yoksa. Kız da bunu okulda ifşa ediyor. Bana bu çıkma teklif etti. Bak bak he he ho ho ho. Ve bu çocuğun adını istemsiz bakireye çıkarıyorlar. <clears throat> Çocuk beraber olmak istiyor ama kimse bunu istemiyor. Ve olanlar oluyor. İşte ergen terörü başlıyor. Bakın biz bunu yaşıyoruz. Ahmet Minguzzi için yaşıyoruz. Başka çocuklarımız için yaşıyoruz. İşte iki Ekim'de dava var. Tüm Türkiye kenetlendi. Oluşumunu engellememiz daha doğru değil mi sizce? Onları anlamamız. Hani biz e, bence yetişkin olarak cahiliz. Onları anlamak, onların emojilerine bakmak, bunlar ne karıştırıyor demek yerine tamamen reddediyoruz. Manifeste ne buluyor bunlar? Bizim çocuklarımız beğeniyor manifesti. Şimdi manifesti yasaklarız giderler, hanifesti beğenirler. Niye beğeniyorları araştırmak yerine bir şey yasaklıyoruz. Ama bin şey daha var ortada. Bildiğimiz bilmediğimiz. Feci. Şimdi e, ebeveynlik keşke ehliyetli olsa, evlilik de keşke ehliyetli olsa, üremek de ehliyetli olsa. Her doğuran anayım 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 diye dolaşmasa keşke yani. Biz reddediyoruz abi, bak cahiliz. Yemin ediyorum şu laptopu al ver şuradaki on üç yaşındaki çocuğa, benden iyiyse yayın görüntü kalitesi sunar yani. Telefonumun ayarlarını yeğenlerime yaptırıyorum yani.
Hani öyle düşünün artık. Onların aralarındaki emoji dili cinayete yol açıyor burada. Düşünebiliyor musunuz? O yüzden e, bakın bu şimdi diziyle ilgili ufak nüanslar getireceğim ekrana. Birincisi bu. Hepiniz izleyin. Kesinlikle izleyin. Ahmet Minguzzi cinayetine kadar gider yani bu iş. Suçun, ya, suç yaşının düşmesi, cinsellik yaşının düşmesi, madde ve alkol kullanım yaşının düşmesi, iletişimsizlik, yalnızlık, erkeklik, kadınlık, cinsel kimliğini belirleme, e, bunların hepsi. Bullying, zorbalık ama zorbalık artık internette. Sonra sokakta on kişi bir kişiyi dövüyor. Hepiniz yaşıyorsunuz çocuğunuzu yollarken okula. Şimdi bu dizide e, bir şey çok enteresan. Bu olağanüstü bir şey yani. Hani aynı zamanda yapılan şeyler var ya. Yani normalde burada ben şimdi canlı yayındayım. Zaten ben canlıcıyım, hep öyle derim. Bir de böyle dizilerde hep biliyorsun montaj, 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 montaj. Tek kamerayla bak. Bu dizi ergenlik dizisi tek bir shot, yani bir tiyatro gibi. Ara vermeden, montaj yapmadan, kesilmeden, biçilmeden on beş yaşındaki bir çocuğun rol yeteneğine güvenilerek akıyor ve gidiyor. En ufak bir montaj yok. Sadece birinci bölümü iki kere çekmişler. Tekrar yok. Yani şu evdeki mutfaktan çıkıp da polis karakoluna gidene kadar ki sahne birebir eş zamanlı ve montajsız. Bunu da yönetmen arkadaşlar tıkır tıkır anlatıyor. Bu dünyada bir ilk. Bir izleyelim bakın. İnanılmaz.
How did you even pull
Şimdi ben bunu büyütmek istiyorum. Bir tek
One shot.
one con- one continuous shot doesn't cut to something?
One take.
You won't believe this. I knew, how did you even pull that off?
Basically, what we do is we, we spend the first week going through the script. So it's like a play. We really dissect it and we make sure that everyone's on the same page, literally. Second week, you choreograph it with Matt Lewis, who's our camera operator. So we did the whole thing, and then it's a ballet. So then you construct the whole scene, because some of it we go from a living room, from the bedroom upstairs down into a car, to the prisons, you know, uh, to the police station.
Yes.
So it's all one continuous movement.
What, what if someone makes a mistake?
Well, then you know what it's like. You, you just kind of carry on, unless it's one of those things where um, the lights went out one time in the police station, so we had to stop.
Dünyada bir ilk. Bunu da bir kenara yazalım. Bu dünyada bir ilk. Ya bizim dizilerde mutfak kes, buradan böyle tüfek mikrofon girer tüylü tüylü. Oradan ses alındığı belli olur. Öyle bir çekim teknikleri var ki adam seni buradan alıyor ama ne kameraman gerekir onun için biliyor musunuz? Kameraman zaten bir sahne şefi varmış. Oturup bunun artistik konulmasını ko- Buradan beni alıp şu telefonla bile kesintisiz lay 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 bir yere götürmem mümkün değilken adamlar o şeylik Emmy'lik dizi çekti. Bence Oscar'da alacak zaten. Bir ilki yaptılar ve İngilizler.
Şimdi çocuk on beş yaşında ve çocukluğu boyunca Owen Cooper gelmiş geçmiş e, Emmy ödüllerinin alanın en genci. Ee, Jake Gyllenhaal'a hayran. Jake Gyllenhaal kimdi bir hatırlayın. İki tane kovboy vardı, eşcinsel, dağın tepesine <laughs> çıkıyorlardı. Gayet erkeksi görünüyorlardı ama sonra birbirlerine aşık çıkmışlardı ya. Oradaki daha feminen kovboyu oynayan, yakışıklı olan Jake Gyllenhaal. Ona bayılıyor çocuk. Ve çocuk iki yıldır rol yapıyor sadece. İki yıldır e, drama dersleri alıyor. Her yerde Jake Gyllenhaal, Jake Gyllenhaal, Jake Gyllenhaal. Jake Gyllenhaal'ın ona bir sürprizi oluyor. Ve Jake Gyllenhaal ona diyor ki on beş yaşındaki çocukla tanışmaya giderken, ben heyecanlanıyorum şimdi onunla tanışmaya giderken diyor. Ben de bu yabancıların tevazusuna bayılıyorum gerçekten.
Yeah, he's my number one.
Oh, all right.
Jake Gyllenhaal's my favourite actor of all time, so yeah, I can't wait to meet him. I'd love to work with Jake Gyllenhaal.
Who are you most excited to meet?
Oh. Uh, I think everyone knows that Jake Gyllenhaal's my top number one.
See, now like I'm nervous. Now I feel nervous. I'm excited.
Now, if you were to meet Jake, what would you say?
I don't know. I don't. I'll just stare at him. I don't really know. I have got no word. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Oh my god.
Hey man.
Oh my god. Oh my god. Oh my god. Uh, yeah, I'm good.
So nice to meet you, man.
And you?
I have a present for you.
Oh, okay.
I made this movie and I got nominated for an Academy Award.
Okay. Yeah, yeah, yeah.
And a friend of mine sent me this before. Something wow. Just like this. It's just a, a lucky duck.
Oh wow. Oh wow.
Keep it in your pocket.
Oh, thank you.
To give you a little bit of luck.
Thank you. Thank you so much, man.
Of course, man. It has a little, it has a little thing on the bottom of it.
Two. Oh wow. Thank you.
Yeah, man.
Thank you. That means a lot.
I just came by because he's yeah. he's just been talking about me too much, so I just figured, yeah. Stop it. I was like, just stop it, get it done. <laughs>
Ne kadar önemli bir şey biliyor musunuz? Ergenlikte yaratılan, bakın. Herkes geçmişi hatırlıyor. Özellikle belli bir yaşa gelince herkes geçmişi daha da iyi hatırlıyor. Yani ne bileyim şu anda bu çocuğa ben e, Emmy aldıran kısmı da ekranlara getireceğim şimdi de. Ergenlikte yaşadığımız hiçbir şeyi unutmuyoruz. O ne cinsel olarak ne ruhsal olarak ilk aşk unutulmuyor, ilk fiziksellik unutulmuyor. Ne bileyim ilk aşağılanma, ilk ağlama, ilk gönül kırıklığı. Yani o kadar hassas olmak lazım ki aslında. O kadar hassas olmak lazım ki. Şimdi bu çocuğa ne getirdi Oscar'ı? Ben size buradan bu iki yıllık oyunculuk tecrübesi olan ergenin ne kadar başarılı ve yetenekli olabileceğini de göstermek istiyorum. Hı. Evet.
Şuradan aslında bir şey paylaşayım.
On üç yaşında bir çocuk.
on üç yaşındaki bir çocuk, hepinizin çocuğu, hepimizin çocuğu.
on beş yaşındaki performansıyla en genç yardımcı erkek ödülünü kazandıran
Hemen veriyorum arkadaşlar. Yani çünkü yani diyeceksin ki elin gavurun dizisiyle ne uğraşıyorsun? Biziz bu, biz. Bizim çocuklarımızın aslında bizim çocuklarımızın aslında artık onlardan bir farkı kalmadı yabancı çocuklardan. Neden biliyor musunuz? Bu internet bütün farkı kapattı. Biz zannediyoruz ki Urfa'da çocuk yetiştiriyoruz, bilmem nerede çocuk yetiştiriyoruz. Ona televizyonda bunu izletmiyoruz, konserde bunu götürmüyoruz, televizyonda bunu izletmiyoruz ama pırıl pırıl çocuklar çıkacak. Hayır işte. Bu diziyi izleyin, üç tane emojiden nasıl bir sınıf arkadaşının canını almaya kadar gidiyor bu iş, onu anlayacaksınız yani. Ya yabancılar aşırı mütevazılar, birbirleriyle, yaşıtlarıyla da öyleler. Bizdeki gibi yarıştırmak yok onlarda yani. İyi olan iyidir. Zaten iyi olanı da izleyici görür. Buyurun. Çocuğun
performansıyla en genç yardımcı erkek ödülünü kazandıran o dizi. on üç yaşındaki bir çocuk, okul arkadaşlarından birini öldürmekle suçlanır. Bu olay sadece bir cinayet soruşturması değil, aynı zamanda ergenliğin çalkantıları, sosyal medyanın tehlikeleri ve toplum baskısının derinlemesine incelendiği bir yolculuğa dönüşür. Bu süreçte hem ailesi hem de çocuk, masumiyet ile suçluluk arasında gidip gelir.
ve çocuk muhteşem oynuyor ve basit bir turşudan, bunu artık anlatmıyorum, o kadar derine de girmeyeceğim. Çocuğun suçlu olduğunu psikiyatrist anlıyor. Bir turşu testiyle. Bir insanın sosyopat olduğunu, karşısındakini kırmamak için duygularını gizleyerek hoşlanmadığı bir şeyi çok hoşlanıyor gibi yapmasından anlıyor, biliyor musunuz? Böyle bir şey olabilir mi yani? Ve psikiyatr diyor ki bu sosyopat ve söylediği her şey yalan. Ve empatiden yoksun. Çünkü karşısındakini memnun etmek istediği zaman bütün duygularını gizleyip sevmediği bir şeyi seviyormuş gibi yapabiliyor. İşte bu ergenlerde bunlara bakacaksın. <laughs> Böyle net konuşayım. Bunu da böyle çok kurcalamak istemiyorum açıkçası. Şimdi Hilal Cebeci çok da takip ettiğim bir isim olmamasına rağmen enteresan bir manifest çıkışı gelmiş. Mabel Matiz'in şeyini de sormuşsunuz bana. Şarkı sözlerini, onu da konuşuruz.
Çekirdek çitleyerek zevkle izle. Sen çocuğu doğur, at sokağa. Ondan sonra bu tarz dizileri çekirdek çitleyerek zevkle izle. Sabah programlarının hali zaten ortada. Biliyorsunuz, görüyorsunuz. Kimin eli kimin cebinde belli değil. Hangi toplum ahlakı ya? Ahlak mı kalmış? Sabah programında sürekli değişik insanlar ve sürekli aynı olaylar. E ne yapıyor diziyi yazan senaristler? Bakıyorlar insanlar neyi çok izliyorsa onu senaryo, senaryolaştırıp dizi yapıyorlar. Çünkü sizin bir dizi kaliteniz yok ki. Oyunculuk aramıyorsunuz. Dizide bir e, konu aramıyorsunuz. Dizide aranan sadece kimin elinde, kimin cebinde, ne olmuş, ne bitmiş bu. Yani beş dakika bile tahammül edilemeyecek dizilere siz reyting kazandırıyorsunuz ya. Tabii ki yazarlar böyle. Sizin bir e, kriteriniz yok. Kaliteniz ne olacak? Ne olacak şimdi?
Çok haklı. Niye diyeceksiniz? Biliyorsunuz Ruslar Türk dizilerinin insanların psikolojisini bozduğunu söyledi. Ruslar söyledi ya. Açıklama yaptı Rus psikiyatrlar. Şimdi çok bayıldığımız gündüz kuşakları var ya, çok masum gördüğümüz. Alın en masumlarından bir tanesini vereyim. Artık komediye dönüştü bu. Biraz da yüzünüz gülsün ama aslında içinde rezalet yatıyor bu. Bak bu çocuklara serbest mesela. Güpegündüz yayınlanıyor ve çocuklara serbest. Hatta komedi caps'i olmuş durumda. Buyurun Müge Anlı.
Etti dedin mi demedin mi?
Ya, benimle birlikte olmak istedi yani. O arabanın içinde oturuyorduk. Üstüme çıktı benim kendisi.
Sen de?
E ben artık ne yapayım? Kaçacak bir yerim yok. Nereye? Yağmur yağıyor zır zır. Artık yapacak bir şey yok.
Ya. Ben bir çay suyu koyayım da sen bak dedi. Ben bir üstümü değiştireyim dedi.
Hı.
Anam yemin ediyorum bir de geldi cıbıl cıplak karşıma. Yemin ediyorum zor kaçtım, zor zor.
Bak kendisi beni parayla satan benim eşimdir. Bak benim karım beni parayla satıyor ama...
Hani böyle para karşılığı zorla fuhuşa sürüklenen bir adamsın öyle mi?
Zinaya sürüklenen.
Yani.
Bu kızla otel odasına gidip gene kredi çektiniz yani.
Evet.
Ne yapıyor da bu adam, bu kadın sana sen...
Beni beni istismar ediyor. Cinsel istismar ediyor beni.
Görüyor musunuz? Biz bunları izledik güzel kardeşim. <laughs> Şimdi Gamze, sana yolladım ben bunu gündüz Gamzeciğim. Biliyorsun bu videoyu. Bunları normal diye izledik ya. Adamlar ırzlarına, namuslarına e, zeval geldiğini ve tecavüz, yani şey, mütecaviz laf seçiyorum şeyden dolayı. Ekselanslara hoş geldin, nerelerdeydin düşünüyorlar. Biz buna şimdi gülüyoruz burada sosyal medya. Abi benim çocuk bunu seyrediyor. Benim çocuk oturuyor bunu. Ama diyor ya ben tır kullanırken dışarıda yağmur yağıyorsa bir teyze kucağıma oturursa ne yapmalıymışım acaba? Ana yani sanki mecbur ya erkek yani <laughs> bir kucağına oturursa dışarıda da yağmur yağıyorsa. Arkadaşlar bu Müge Anlı'nın gündüz kuşağı programında yani artı yedi, hani sekiz yaşındaki çocuğu seyreder. Hatta yaş sınırı yok programlar. Biz bunu neden şey yapıyoruz? Ee, <laughs> kabul edip normalleştiriyoruz. Biz yetişkiniz, bunlara güleriz. Tabii güleriz. Geldik kaç yaşına? E çocuk bunu izliyor. Çocuk bunu benimsemese de izliyor. Ama bakıyor anası izliyor, teyzesi izliyor, komşu izliyor. Ya Türkiye'de diyorum bir numara diyorum, bir numara. En çok izlenen program prime time'daki programları geçiyor. Hani herkes güya protesto ediyoruz ya Toritos Moritos. Yalan abi. Bir numara.
Türkiye bunu seviyor ki bir numara yani. yirmi senedir, yirmi gündür değil. Başarılı da sonucu. Ben o kadar manyakla uğraşamazdım mesela. İki manyakla uğraşınca bütün günüm mahvoluyor. Ha, ama geceye koy mesela. Geceye koy. Koy abi buna bir uyarı. Artı on sekizde geceye koy. Bunlar abi şey mi ya? Gündüz kuşağı lafları mı, halleri mi? Ya yine lafı manifeste getireceğim. Bak. Manifesti yasaklayacağına çocuğuna niye manifesti seviyorsun diye sor. Ben elli küsur yaşında manifesti seven biri olarak ben gidebileyim mesela manifeste. Ne demek istediğimi anlıyor musunuz? Ya bu ne ya? Hani bu yani her cinselliğin de bir raconu, bir kalitesi, kadın erkek ilişkisinin de bir ritüeli, bir flörtü, bir arıyla, yani iki tane hayvan, evcil hayvan veya vahşi hayvan bile çiftleşirken bir estetiği var. Bir ritüeli var. Bir birbirlerinin etrafında dönüşü, bir poz verişi var. Bunlarınki ne? Güzel kardeşim. İzlemesek bile sosyal medyada önümüze düşüyor. Çok haklısın. Ee, o yüzden <laughs> bilmiyorum artık neyi eleştireceğimizi, neyi savunacağımızı ben şaşırdım. Siz söyleyin onu yapalım hakikaten yani. Efendim şimdi <laughs> güzel bir şeyle kapatayım mı bugün? Güzel bir şeyle kapatmak istiyorum. Bunları epeydir ihmal etmiştim. Hepinize günaydın. Siz gelirken biz gidiyorduk. Yani aslında güzel çok şey var şu hayatta da. Kıymet bilmiyoruz. Kıymetini bilmiyoruz maalesef. Ülkemizden İstanbul Caddesi'nde seyir halinde olan bir motosikletin yaraladığı ve sakince yardım bekleyen o canı göstereyim. Bugün benim hatırım için herkes bir çocuk sevindirsin, bir hayvan sevindirsin, bir lokma birine yemek versin. Vallahi billahi sizin iyiliğiniz için söylüyorum, hayvanların iyiliği için değil. Onun bize verdiği tatmin hayvanların karnının doymasından çok daha önemli. Şunun şu masum gözlerine bakın. Bu sahiplenilmediyse sahiplenmek istiyorum ayrıca. Motosiklet çarpıyor. Kutusuna girmiş masumca veterineri bekliyor. Buna sokak köpeği diyorsun, geçiyorsun işte. Ya. Sahiplenilmediyse ben sahiplenmek istiyorum bu üzüm gözlüyü. Böyle akıllı bir şey olabilir mi ya? Bugün bir hayvanı doyurun. Hatırım için doyurun. Bunun bak maneviyatı hayvanın doyan karnından daha faydalı size. Siz mutlu olacaksınız hayvandan daha çok. Boş Alaçatı'da dört arkadaşıyla birlikte yarın gidiyorum yanına. Boş beni <coughs> değil arkadaşlarını tercih ediyor.
İzleyemiyorsun değil mi Maya? Dizinin ismi Ergenlik diye geçiyor. Adolescence diye geçiyor. İnsel kavramını unutmayın. İstemsiz bekaret. Yani sen istiyorsun cinselliğe atılmayı ama kızlar seni istemiyor. Emojilerin gücünü unutmayın. Çocuklarımız başka bir kafa yaşıyor. Bizim bildiğimiz kafayı değil. Sosyalleşmek, temas, el ele tutuşmak, bakışmak, insani olan her şey. Sofra adabı, hijyen. İnanın bu sosyal medya, internet buradan geçmiyor ya kokum size. Hijyeni de öldürüyor. Üşengeçlik yaratıyor. Egzersiz özürlü oluyor çocuklar. İnsana ait her şeye yabancılaşıyoruz, mekanikleşiyoruz. O yüzden arkadaşlar bence sansürlerle, yasaklarla, kurallarla falan değil de biraz neyi yasakladığımızı anlamaya çalışarak bir çocuklarımıza eğiterek mi gitsek? Hepinizi kocaman öpüyorum. Sevgi ve saygımla efendim. Daha mutlu, daha güzel, daha birlikte günler. Beğenirseniz like yapın, beğenmezseniz Allah razı olsun. Abonelik ve beğeni tabii ki hoşuma gidiyor.